Yeşil mercimekli tarhana çorbası tarifiyle herkese merhaba. Malzeme listemiz açıklamalar bölümünde mevcut. Öncelikle 3 yemek kaşığı tarhanamıza 1 su bardağı su ilave ediyoruz. Tarhananın çözülmesi için bir çatalla karıştıralım. Bu şekilde topaklanmasını engellemiş oluyoruz. Bir tencereye 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyoruz. İçine 1 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyoruz. Domates salçasını 2-3 dakika kadar kokusu çıkana kadar kavuralım. Salçamızı kavurduktan sonra suda çözdüğümüz tarhanamızı tencereye döküyoruz. Bir tel yardımıyla karıştıralım. Toplamda 5 su bardağı su kullandık. Bunun 1 su bardağını tarhananın çözülmesi için kullandım. Kalan 4 su bardağı suyu şimdi ilave ediyorum. Talep ederseniz bunun tamamını et suyu veya tavuk suyu olarak kullanabilirsiniz. Ben 2 dolu yemek kaşığı et suyu kullandım. Tuz, karabiber ilave edip çorbamızı kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra haşlanmış yarım su bardağı yeşil mercimeğimizi çorbamıza ilave ediyoruz ve çorbamızı 3-4 dakika kadar daha kaynatıyoruz. Lezzetinin birbirine geçmesi için. Farklı ve lezzetli bir çorba oluyor. Yeşil mercimek tarhanaya farklı bir lezzet katıyor. Bu şekilde denemenizi öneriyorum. İçine damak tadınıza göre kuru nane ilave ediyoruz. 1-2 taşım daha kaynatıp ocağı kapatabilirsiniz. Çorbamız servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.